Evet, bugün güne tırmık enerjik bir şekilde başladı. Evet, parçala onu. Onu parçala, sıkıntı yok. Ama koltukları benim temin montu tırmaladığın gibi oldu mu olmaz. Onu parçalayabilirsin. O senin olsun. Bu da tırmın patilerini. Oğlum bana değil, bana değil. <laughs> Manyak. Bana değil, onu şey yapıyoruz. Ayağımı <laughs> tırmık. Bu da tırmığın yeni patilerine kaşıma yeri. Tırmık ama ısırıyor. Oğlum ben canlıyım. <laughs> Manyak. Hadi abilere ablalara bay bay de hadi. Tırmık. Bay bay.